Çocuklarım, ben özgürlüğüm için öyle bir bedel ödedim ki hala ruhumda taşırım. Bir gün başımdaki örtüyü çıkardım. Yıllardır üzerimde taşıdığım o ağırlığı bir kenara bıraktım. O an kalbim deli gibi çarpıyordu, ellerim titriyordu ama içimde tarifsiz bir huzur vardı. Çünkü ilk kez kendim için bir şey yapıyordum. Ama bilemezdim ki o küçücük hareket, bana en sevdiğim insanları kaybettirecekti. Bir parça kumaşın altından çıkan yüzüm, ailem için bir utanç oldu. Onların gözünde artık ben kızları Zeynep değildim, bir yabancıydım, bir isyankar, bir günahkirdim. Babam Mehmet'in bakışlarını asla unutamam. Gözleri sanki hançer gibi kalbime saplandı. O an bana tek kelime söylemedi ama bakışı her kelimeden daha ağırdı. Sanki artık sen benim kızım değilsin, diyordu gözleri. Annem Fatma ellerini yüzüne kapattı, ağlamaya başladı, sanki ben ölmüşüm gibi yas tuttu. Küçük kız kardeşim Ayşe bana yaklaşmak istedi, gözlerinde hem merak hem de sevgi vardı ama babamın öfkeli bakışı onu geri itti. Erkek kardeşim Mustafa ise başını çevirdi, bana hiç bakmadı bile, sanki ben odada yokmuşum gibi. O an evin içi sessizlikle doldu. Sessizlik öyle ağırdı ki kulaklarım uğuldadı. Ben oradaydım, nefes alıyordum ama onların gözünde ölmüştüm. Benim ruhum hiç önemli olmamıştı, onların gözünde sadece uymam gereken kurallar vardı. Başımı örttüğüm sürece kabul ediliyordum ama kendi yolumu seçtiğim anda tüm sevgilerini kaybettim. Kalbim paramparça oldu, çünkü en çok sevdiklerim bana yabancılaştı. Beni evden kovmadılar ama bana kapılarını kapattılar. Konuşmadılar, yüzüme bakmadılar, sesimi duymadılar. Sofraya oturdum, tabağım boş kaldı. Aynı odada oturdum, kimse yanımda durmadı. Bir kadın için en ağır ölüm budur çocuklarım, yaşayanların arasında ölü gibi sayılmak. O gün, benim ölümüm başladı. O gece odama çekildiğimde kalbim taş gibiydi. Yastığıma başımı koyduğumda gözyaşlarım sel oldu. Hıçkıramadım bile, boğazım düğümlendi. Dışarıda evin her köşesinde sessizlik vardı ama benim içimde çığlıklar kopuyordu. Ben sadece kendim olmak istedim, dedim, benim suçum neydi? Kendimi özgürleştirmeye çalışırken beni en sevdiğim insanlar esarete mahkum etmişti. O gece ilk defa anladım ki benim özgürlüğüm onların sevgisine sığmazdı. Babam Mehmet ertesi gün gözlerimin içine bile bakmadı. Ben ona günaydın dedim, o başını çevirdi. Annem Fatma bana yaklaştığında gözleri doluydu ama sesi çıkmadı, çünkü o da babamdan korkuyordu. Küçük kız kardeşim Ayşe, arada gizli gizli bana baktı, gözlerinde bir anlıyorum vardı. Ama o küçüktü, bana destek olacak gücü yoktu. Mustafa ise erkekliğinin, gururunun arkasına sığınıp beni görmezden geldi. Bir zamanlar en çok güvendiğim kardeşim, en önce beni yok saydı. Evdeki hava her gün daha da ağırlaştı. Ben konuşmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım ama sesim boş duvarlara çarptı geri döndü. Kimse beni duymadı. Babamın gözlerinde utanç, annemin gözlerinde korku, kardeşlerimin gözlerinde ise karışık duygular vardı. Ben ise sadece yalnızdım. Öyle bir yalnızlık ki, insanın kendi evinde yabancı gibi hissetmesi. Evimin her köşesi bana soğuk geldi, duvarlar üstüme kapandı.
Bir gün sofrada otururken babam bana dönüp dedi ki, sen bizim adımızı kirlettin. O cümle kulaklarımda çınladı. Çünkü ben kimseye zarar vermemiştim. Ben sadece kendim olmak istemiştim. Ama onun gözünde benim özgürlüğüm, ailesinin namusuna lekedir. Benim seçimim onun için utançtı. O an sustum, çünkü ne desem faydasızdı. İçimden bağırmak istedim, ben sizin utancınız değilim, ben sizin kızınızım, ama sesim çıkmadı. Annem Fatma'nın bana bakışları yürek parçalayıcıydı. O beni seviyordu, bunu hissediyordum. Ama sevgisini gösteremiyordu. O da yıllarca aynı zincirlerle yaşadığı için susmaya mecburdu. Gözlerinden bana affet beni der gibi baktı ama ses etmedi. Annemin suskunluğu beni babamın öfkesinden daha çok yaraladı. Çünkü ben ondan bir kelime, bir destek, bir sıcaklık beklemiştim. Ama o da korkunun pençesinde sessiz kalmayı seçti. Ve o gün karar verdim çocuklarım. Eğer bu evde nefes alacaksam, artık kendi kalbim için alacaktım. Onların sevgisiyle, onaylarıyla yaşamayı bıraktım. Çünkü anladım ki benim özgürlüğüm onların sevgisinin sınırına sığmıyor. O gün kaybettim. Ailemi, onların kabulünü, onların sevgisini kaybettim. Ama aynı zamanda kazandım. Kendi sesimi, kendi ruhumu, kendi gerçeğimi buldum. Çocuklarım, size en baştan anlatmam gerek, çünkü ben bu noktaya bir günde gelmedim. Benim yolum çocukluğumdan beri dikenlerle doluydu. Küçük yaşta öğrendim ki kız çocuğunun sesi kısık olmalı, başı eğik durmalı, gözleri yere bakmalı. Babam Mehmet sertti, sözünden çıkmaya kimse cesaret edemezdi. Annem Fatma ise sessiz, boyun eğmiş bir kadındı. Bana hep sabret kızım, susmayı bil derdi. Ben de sustum, çünkü başka yolum yoktu. Ama içimde hep bir ses vardı, Zeynep, sen daha fazlasısın diyen bir ses. Çocukken okumayı çok severdim, kitap sayfalarında başka dünyalara kaçardım. Öğretmenlerim bana umut bağlardı, Zeynep, senin yolun uzun olacak derlerdi. Ben de hayal ederdim, üniversiteye gideceğim, kendi ayaklarım üzerinde duracağım diye. Ama o hayaller, babamın tek cümlesiyle toprağa gömüldü, kız kısmına fazla okumak yakışmaz. O gün kitaplarıma dokunurken elim titredi, sanki kendi geleceğim elimden alınmıştı. Ama sustum, yine sustum. Evde hep işlerle uğraştım, annemin yükünü hafiflettim. Küçük yaşta yemek pişirmeyi, temizlik yapmayı, çamaşır yıkamayı öğrendim. Çünkü kadın evinin direğidir derlerdi. Oysa ben evin değil, kendi hayatımın direği olmak istiyordum. Kardeşim Mustafa rahatça dışarı çıkarken ben eve hapsolmuştum. Ayşe ise küçüktü, bana hayranlıkla bakardı. Onun gözlerinde hep bir umut görürdüm, sanki benim yapamadıklarımı o yapacakmış gibi. Gençliğimde bir defa anneme sordum, anne, ben de kendi hayatımı seçebilir miyim, diye. Annem gözlerimi kaçırdı, bizim nasibimiz bu kızım dedi. O söz içime hançer gibi saplandı. Çünkü anladım ki annem de benim gibi hayallerini toprağa gömmüştü.
Ben onun yarım kalmış hayatının devamıydım. Zincir onun elinden bana geçmişti. Ve ben bu zincirlerle yürümeye mahkum edildim. Babam bana hiç şefkat göstermedi ama ondan korkardım. Onun gölgesi evin üzerinde ağır bir bulut gibi dururdu. Ne söylese emir olurdu, ne isterse yapılırdı. Ben babamın sevgisini kazanmak için elimden geleni yaptım ama asla yeterli olmadım. Hep eksik buldu beni, hep azarladı. Çocukken babamın bir kez aferin demesini bekledim ama o kelimeyi hiç duymadım. O boşluğu yıllarca içimde taşıdım. Mustafa erkek olduğu için hep ayrıcalıklıydı. Ona kızılmazdı, onun hataları görmezden gelinirdi. Benim en küçük hatam ise büyütülür, ceza gibi yüzüme vurulurdu. Mustafa dışarı çıkarken ben pencerenin arkasından bakardım, sokakta koşan çocuklara imrenirdim. İçimden ben de özgür olmak istiyorum, derdim. Ama özgürlük kelimesi bizim evde yasaktı. Ayşe küçüktü ama o da benim gibi sessizliği öğrenmek zorunda kaldı. Bazen bana sokulur, abla, sen neden hep susuyorsun, derdi. Ben ise gülümseyip susmak bazen en güvenli yoldur, derdim. Oysa içimden bağırmak isterdim, hayır, susmak bizi öldürüyor. Ama Ayşe'nin gözlerinde ışığı söndürmek istemedim. Onun umut dolu bakışları bana güç verdi. Ben gençliğimi başkalarının mutluluğu için feda ettim. Evde her şey yolunda olsun diye çalıştım, annemin yükünü taşıdım, kardeşlerime ablalık ettim. Ama kendi hayallerim hep en sona kaldı. Ne istediğim soruldu, ne düşündüğüm. Benim hayatım onların ihtiyaçlarına adandı. Ve ben buna kader dedim, çünkü başka kelime bulamadım. Çocuklarım, size şunu söylemeliyim. Ben gençliğimi başkaları için yaşadım. Kendi hakkımdan, kendi sesimden, kendi kalbimden vazgeçtim. Çünkü bana öyle öğretildi. Ama insan ne kadar susarsa sussun, bir gün o ses tekrar içinden yükseliyor. Benim de içimdeki ses hiç susmadı. Küçüldü, saklandı, gizlendi ama yok olmadı. İşte o ses, yıllar sonra beni özgürlüğe götüren tek şey oldu. Ve şimdi geriye dönüp baktığımda, anlıyorum ki benim en büyük fedakarlığım kendimden vazgeçmekti. Ama ne kadar vazgeçsem de içimdeki gerçek Zeynep ölmedi. O kız hep yaşadı, hep bekledi. Ve bir gün, işte o örtüyü çıkarırken, yıllar önce susturulan o kız yeniden doğdu. Çocuklarım, özgürlüğümü seçtiğim gün aslında sadece ailemi değil, onların sevgisini de kaybettim. İlk başta sandım ki zamanla alışacaklar, beni yine kabullenecekler. Ama günler geçtikçe anladım ki yaralar derinleşiyordu. Babam Mehmet artık bana yalnızca öfkeyle bakıyordu. Onun gözlerinde ben bir isyanın simgesiydim. Annem Fatma bana yaklaşmak istese bile babamın korkusundan susuyordu. Mustafa ise beni küçümseyerek bakıyor, sen bize rezil ettin diyordu. Ayşe'nin gözlerinde ise sessiz bir korku vardı, bana yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Komşuların dillerine düştüm, kapı önlerinde adım fısıldanıyordu. Mehmet'in kızı başını açmış diye yayıldı. O sözler sanki kulaklarımı yakıyordu. İnsanların bana bakışları değişti, küçümseme ve alay doldu. Çocuklar bile sokakta arkamdan konuşmaya başladı.
Ben evden çıktığımda fısıltılar yükseldi, işte o kız. Benim özgürlüğüm, onların utancı oldu. Bunu bana en ağır hissettirenler ise kendi ailemdi, çünkü onların suskunluğu benim en büyük cezamdı. Bir gün babam Mehmet bana dedi ki, sen bizim başımızı yere eğdin. O an kalbimden bir şey koptu. Çünkü ben kimseyi utandırmak istememiştim, ben sadece kendi yolumu seçmiştim. Ama onun için benim yolum, onun şerefine ihanetti. O kelimeyle birlikte anladım ki benim babam beni hiç görmemişti. O sadece kurallarına uyan bir evlat istemişti, benim kalbimle hiç ilgilenmemişti. Mustafa, erkek kardeşim, en çok güvendiğim insandı bir zamanlar. Çocukken elimden tutar, bana abilik yapardı. Ama benim seçimimden sonra o da bana sırtını döndü. Bana sen annemin gözyaşının sebebisin dedi. O cümle içimi deldi. Çünkü ben annemi hiç üzmek istememiştim. Ama onun gözyaşlarını da benim sırtıma yüklediler. Mustafa artık bana kardeş değil, düşman gibi davranıyordu. Onun küçümseyici bakışları, babamın öfkesinden bile daha acı vericiydi. Annem Fatma ise sessizliğiyle ihanet etti bana. O beni seviyordu, biliyordum. Ama sesini çıkarmadı, beni savunmadı. Babamın yanında hep sustu, gözlerini yere indirdi. Ben annemin kızıydım ama o beni korumadı. Belki korkuyordu, belki gücü yoktu. Ama ben onun bir kelimesini bekledim, Zeynep haklıdır demesini istedim. Oysa o da sessiz kaldı. İşte o sessizlik, yıllarca kalbimde yara olarak kaldı. Ayşe'nin gözleri bana başka şeyler söylüyordu. O küçüktü ama beni anlıyordu. Fakat o da bana yaklaşamadı. Babamın gölgesinden, evin ağır havasından o da korktu. Onun gözlerinde bana uzanmak isteyen bir el gördüm ama o el hep havada kaldı. O da kendi payına düşen suskunluğu seçti. Böylece ben, en çok güvendiğim ailemin içinde yalnız bırakıldım. Günler geçtikçe evdeki hava daha da zehirli oldu. Babam beni azarladı, Mustafa küçümsedi, annem sustu, Ayşe gözyaşlarını gizledi. Ben ise içimde bir boşlukla dolaştım. Onların sevgisi yok oldu, yerini nefret ve utanç aldı. O evdeki her adımım bir suç gibiydi, her nefesim bir günah. Ve ben en sevdiklerim tarafından suçlu ilan edildim. Bir gün sofrada babam yüksek sesle dedi ki, bu kız artık bizim için yok. O sözle birlikte sanki bütün dünya üzerime çöktü. Kendi evimde, kendi ailemin arasında ölü ilan edildim. Annem başını eğdi, Mustafa gözlerini kaçırdı, Ayşe ağlamaklı oldu. Ben ise taş kesildim. Çünkü o anda anladım ki benim ailem artık yoktu. Ben onların gözünde çoktan kaybolmuştum. Çocuklarım, ihanet yalnızca bir yabancıdan gelmez. İhanet, en çok güvendiğin ellerin seni bırakmasıdır. İhanet, annenin susması, babanın reddetmesi, kardeşinin küçümsemesidir. Benim en ağır ihanetim buydu. Ailem beni yok saydı. Ve ben işte o gün, gerçek anlamda yalnız kaldım. Çocuklarım, o günden sonra hayatımda en ağır dönem başladı. Kendi evimde, kendi odamda, kendi kanımdan olanların arasında bir yabancı gibi yaşamak, bu insanı öldürür. Sabah kalktığımda kimse bana bakmıyordu, sofrada oturduğumda tabağım boş bırakılıyordu.
Bir zamanlar gülüşümle ışıldayan yüzüm soldu, gözlerim donuklaştı. Kendime aynada bakmaya cesaretim kalmadı, çünkü aynada gördüğüm kadın ben değildim artık. O kadın kırılmış, susmuş, küçülmüş biriydi. İçimdeki Zeynep yavaş yavaş yok oluyordu. Her gece yastığa başımı koyduğumda gözyaşlarım sessizce akıyordu. Bağıramıyordum, çünkü evin içinde sesime yer yoktu. Ama kalbim çığlık çığlığa yanıyordu. Allah'a dua ettim, ya bana güç ver ya da canımı al, diye. Çünkü bu hayatı taşımak artık imkansız geliyordu. Günler geçtikçe içimdeki ışık daha da küçülüyordu. İnsan, sevgi görmeden yaşadığında ruhu açlıktan ölüyormuş, bunu öğrendim. Bir gün odama çekildim ve uzun süre dışarı çıkmadım. Kapımı kimse çalmadı. Annem bile gelmedi. Sanki ben evde yoktum. Günlerce yatakta kaldım, yemek yemedim, konuşmadım. Kimse fark etmedi. O zaman anladım ki ben ölsem bile kimsenin haberi olmayacak. İnsan için en büyük acı, sevilmemek değil, yok sayılmaktır. Ben yok sayıldım, silindim, unutuldum. Kardeşim Ayşe gizlice yanıma geldi bazen. Kapının aralığından bana baktı, gözlerinde yaşlarla. Ama bana yaklaşmaya cesaret edemedi. Bir keresinde fısıldadı, "Abla, senin suçun ne?" O an kalbim parçalandı, çünkü cevabını ben de bilmiyordum. Benim tek suçum kendim olmak istemekti. Ama o suç bana en ağır cezayı getirdi, yalnızlık. Mustafa bana karşı gittikçe daha sert oldu. Bana sözler söyledi, kalbimi hançer gibi deldi. "Sen bizim yükümüzsün," dedi bir gün. O kelime hala kulaklarımda çınlıyor. Ben onların yükü değildim, ben onların kız kardeşiydim. Ama gözlerinde sadece utanç olarak kaldım. O günden sonra Mustafa'nın bana bakışlarını unutamadım. Çünkü en çok güvendiğim kardeşim bile beni sırtından itti. Babam Mehmet ise suskunluğuyla bile beni boğdu. Bana hiç el kaldırmadı ama bakışları her tokattan ağırdı. Onun gözlerinde ben ölmüştüm. Her gün göz göze geldiğimizde içimden bir parça daha koptu. Çünkü babanın sevgisi olmadan kız çocuğu büyüyemez. Ben büyüyemedim, ben sadece küçüldüm. Ve onun sessizliği hayatımın en ağır yükü oldu. Annem Fatma, ah çocuklarım, annemin sessizliği beni en çok öldüren şeydi. Gözlerinde sevgi vardı ama korkusu sevgisinden büyüktü. Bana sarılmak istedi ama cesaret edemedi. Bana kızım demek istedi ama kelimeleri yutkundu. Onun sevgisini hissedip alamamak, aç bir çocuğun ekmeği görüp yiyememesi gibiydi. Annemin suskunluğu beni her gün biraz daha bitirdi. Zaman geçti ama ben içimde tükenmeye devam ettim. Gözlerimin ışığı söndü, yüzüm çöktü, kalbim sessizleşti. Geceleri bazen pencereye çıkıp gökyüzüne baktım. Yıldızlara, ay ışığına. Ben de orada olsaydım, özgürce parlasaydım, dedim. Ama ben gökyüzünde değil, yerde zincirliydim. Yıldızlara baktıkça gözlerimden yaşlar aktı, çünkü onlar özgürdü, ben değil. Bir sabah aynaya baktığımda yüzümde yaşlı bir kadın gördüm. Oysa hala gençtim. Ama yılların yükü, sessizliğin ağırlığı, yalnızlığın yaraları beni erkenden yaşlandırdı.
Ben artık kendimi tanımıyordum. İçimdeki Zeynep yok olmuştu, geriye sadece boş bir beden kalmıştı. O beden hareket ediyor, nefes alıyordu ama ruhu çoktan ölmüştü. Çocuklarım, işte benim dibe vurduğum an buydu. O evde, o sessizlikte, o yalnızlıkta ben yok oldum. Kendi evimde, kendi ailemin arasında mezara gömüldüm. Ve o an düşündüm, ya bu karanlıkta kaybolacağım ya da bir gün küllerimden yeniden doğacağım. Çocuklarım, tam da en karanlık gecemde, içimde küçücük bir kıvılcım yanmaya başladı. O kadar küçüktü ki, önce fark etmedim. Ama sonra o kıvılcım bana dedi ki, Zeynep, sen hala yaşıyorsun. İşte o ses, beni yeniden hayata bağladı. Gözlerimden yaşlar akarken içimde ilk defa bir umut kıpırdadı. Belki ben sevgi görmedim, belki ailemin gölgesinde yok sayıldım ama yine de içimde yaşayan bir kadın vardı. Ve o kadın artık susmak istemiyordu. Bir gün eski defterlerimi buldum. Çocukken gizlice yazdığım satırlar, hayallerim, umutlarım. Onlara dokununca sanki geçmişteki küçük Zeynep bana seslendi. Ben buradayım, beni unutma, diyordu. O defteri elime aldığımda kalbim titredi. Yazmaya başladım, içimdeki acıyı kelimelere döktüm. Her kelimeyle biraz daha hafifledim, her satırla biraz daha ayağa kalktım. Yazmak benim nefesim oldu, sustuğum yılların dili defterin sayfalarında açıldı. Evde kimse fark etmedi ama ben değişmeye başlamıştım. Artık gözlerimdeki yaşları saklamıyordum, sessizce içimden dua ediyordum. Ama bu sefer Allah'ım bana sabır ver demiyordum, Allah'ım bana güç ver diyordum. Çünkü sabır beni susturmuştu ama güç beni ayağa kaldıracaktı. O duayla kalbimde yeni bir yol açıldı. Artık kaderin esiri değil, kendi yolumun yolcusu olmak istiyordum. Küçük şeylerle başladım. Mutfağa girdim, anneme yardım ettim ama sessiz değil, kendi şarkımı söyleyerek. Yıllar sonra ilk defa mırıldandım. Sesim kısık ve titrek çıktı ama içimde öyle büyük bir yankı yaptı ki kalbim sanki uyanıyordu. O an anladım ki sesim hala bende, sadece gömülmüş. Ve ben o sesi yeniden diriltmeye kararlıydım. Bir gün çarşıya çıktım, tek başıma. Başımı dik tuttum, insanların fısıltılarını duydum. İşte o kız, dediler yine. Ama bu defa kulaklarım yanmadı. İçimden evet, işte benim, dedim. Utanç duymadım, korkmadım. Çünkü ben kendimdim. O küçücük yürüyüş bana öyle büyük bir cesaret verdi ki, kalbim gururla doldu. Küçük bir adım gibi görünse de benim için bir devrim oldu. Kardeşim Ayşe bir gün yanıma geldi, sessizce yanıma oturdu. Bana baktı ve fısıldadı, "Abla, sen çok güçlüsün." O kelime içimde çiçek gibi açtı. Çünkü yıllarca ailemden tek duyduğum küçümseme ve suçlamaydı. Ama o küçücük kız kardeşim bana ilk defa bir gerçek söyledi. Ben güçlüydüm.
Ve o an kendi gücümü kabul ettim. O günden sonra Ayşe'nin gözlerindeki umut bana yol gösterdi. İçimdeki kadın yavaş yavaş ayağa kalkıyordu. Artık aynaya baktığımda gözlerimde sönmüş bir ışık değil, yeniden doğan bir kıvılcım görüyordum. Dudaklarımda yıllar sonra ilk defa bir gülümseme belirdi. Küçük ama gerçek bir gülümseme. Çünkü ben kendimi hatırlamaya başlamıştım. Ben Zeynep'tim, sadece onların kurallarıyla yaşayan değil, kendi ruhuyla var olan bir kadındım. Babam Mehmet bana hala sert bakıyordu, Mustafa hala küçümsüyordu, annem hala susuyordu. Ama artık onların sessizliği ve öfkesi beni öldürmüyordu. Çünkü ben kendi içimde konuşuyordum. Onların sesi bende yankılanmıyordu, kendi sesim vardı artık. İşte o ses bana güç veriyordu. O yüzden en ağır bakışların bile altında ezilmedim. Çünkü artık ben kendimdim. Bir akşam, kalbimdeki bütün acıları yazarken kalemim elimden düştü. Sayfalara baktım, gözyaşlarım kağıtların üzerine düşmüş. Ama o gözyaşlarında artık sadece acı yoktu, aynı zamanda güç vardı. Çünkü ben ağlayarak bitmemiştim, ağlayarak yeniden doğmuştum. O an kalbimden bir cümle geçti, ben yeniden başlayabilirim. Ve işte o cümle, benim hayatımın dönüm noktası oldu. Çocuklarım, size şunu söylemeliyim. En karanlık anınızda bile içinizde bir ışık vardır. O ışığı kimse söndüremez. Benim ışığım yıllarca gömülü kaldı ama sönmedi. Ve bir gün, en umutsuz anımda o ışık bana yol gösterdi. İşte ben böyle yeniden doğdum. Çocuklarım, yıllar geçti, dünya döndü ve kader bana en büyük dersini verdi. Babam Mehmet, bir zamanlar gururla başı dik gezen adam, yaşlandıkça güçten düştü. O sert bakışlar, o ağır adımlar birer birer silindi. Artık yürüyemiyor, konuşurken nefesi kesiliyordu. O günlerde göz göze geldiğimizde onun gözlerinde korku gördüm. O korku, yıllarca bana hissettirdiği yalnızlığın aynısıydı. Hayat, ona kendi silahını geri döndürmüştü. Ben ise yalnızca sessizce izledim. Mustafa erkek kardeşim, gençliğinde bana küçümseyici sözler söyleyen, beni yok sayan o çocuk, hayatın darbeleriyle karşılaştı. Evliliği yıkıldı, işleri battı, dost bildikleri sırtını döndü. Bir gün kapıma geldi, yüzü solmuş, gözleri yaşlıydı. Bana dedi ki, abla, ben yanlış yapmışım. O an içimde iki duygu vardı, kırgınlık ve şefkat. Çünkü evet, bana ihanet etmişti, ama yine de benim kardeşimdi. Ona sadece geçmiş olsun diyebildim. Benim intikamım, onun pişmanlığı oldu. Annem Fatma, yıllarca suskunluğu ile bana en büyük yarayı açan kadın, son günlerinde bana sarıldı. Gözlerinden yaşlar aktı, titreyen sesiyle dedi ki, kızım, ben seni hep sevdim ama söyleyemedim. O kelime, yıllarca beklediğim bir itiraftı. Kalbim sızladı ama aynı zamanda huzur buldu. Çünkü annemin sevgisini en sonunda duydum. Belki geç kalmıştı ama hiç duymamış olmaktan iyiydi. Onun kollarında bir çocuk gibi ağladım. Ve o an içimdeki yaraların bir kısmı kapandı. Ayşe, ah çocuklarım, Ayşe büyüdü, kendi hayatını kurdu.
Bana her zaman gizli bir destek oldu. "Abla, sen bana güç verdin," dedi bir gün. Gözlerim doldu, çünkü ben hayatım boyunca kendimi güçsüz hissetmiştim. Ama onun gözünde ben güçlüydüm. İşte bu, en büyük adaletimdi, benim suskunluğum, onun sesine yol olmuştu. O benim yapamadıklarımı yaptı, kendi yolunu seçti. Ve ben onunla gurur duydum. Komşular, bir zamanlar kapı önünde ismimi fısıldayanlar, beni utançla işaret edenler, yıllar sonra bana geldiler. "Sen haklıymışsın Zeynep," dediler. Çünkü zaman değişmiş, insanlar değişmişti. Kadınlar artık seslerini biraz daha yükseltebiliyordu. Benim yıllar önce yaşadığım acılar, başka kadınların hikayeleriyle birleşti. Ve bir gün fark ettim ki benim sessizliğim boşa gitmemişti. Çünkü benim gibi kadınlar artık susmuyordu. Kader, kocaman bir daire çizdi. Bir zamanlar ailemin utancı olan ben, yıllar sonra onların dayanağı oldum. Babam hastayken ben başucunda oturdum. Mustafa pişmanlıkla geri döndüğünde ben onu dinledim. Annem son nefesini verirken ellerini tuttum. Ben onların sırt çevirdiği, yok saydığı, utanç duyduğu kızdım. Ama sonunda onların tek sığınağı oldum. İşte bu, hayatın şiirsel adaletiydi. Ben intikam peşinde koşmadım, çünkü intikam en çok sahibini zehirler. Ben sadece kendi yoluma baktım. Ve hayat, benim adıma hesap sordu. Babamın yalnızlığı, Mustafa'nın pişmanlığı, annemin geç kalan sevgisi, hepsi bana gösterdi ki, insan ne yaparsa karşılığını bir gün buluyor. Benim payıma düşen acıydı, onların payına düşen ise pişmanlıktı. Bir gün aynaya baktım, saçlarım ağarmış, yüzüm kırışmıştı. Ama gözlerimde yıllar sonra bir ışık vardı. Çünkü ben küllerimden doğmuştum. Onlar beni yok saymıştı ama ben kendi varlığımı inşa etmiştim. İşte bu, en büyük adalet. Beni küçültmeye çalışan herkes küçüldü, ben ise büyüdüm. Çocuklarım, bilmenizi isterim ki hayatın terazisi vardır. Belki hemen işlemez, belki geç gelir, ama gelir. Benim adaletim sessizdi, görünmezdi ama kesindi. Çünkü sonunda, beni hiçe sayan herkes, benim varlığımı kabul etmek zorunda kaldı. İşte bu, benim zaferimdir. Ve şimdi içimden sessiz bir gülümseme çıkıyor. Çünkü ben kaybolmadım, ben yok olmadım. Onların istediği gibi sessiz bir gölge olmadım. Ben, kendi küllerimden doğan bir kadın oldum. Bu benim şiirsel adaletimdir, en tatlı, en sessiz intikamım. Çocuklarım, şimdi size bunları anlatırken kalbim hem sızlıyor, hem de huzur buluyor. Çünkü yaşadığım bütün acılar, ihanetler, yalnızlıklar beni öldürmedi, beni yeniden doğurdu. Hayat bana gül bahçeleri sunmadı, dikenlerin arasında yürüttü. Ayağım kanadı, yüreğim yaralandı ama yine de yoluma devam ettim. Ve şimdi geriye baktığımda, her şeyin bana bir ders olduğunu görüyorum. Gençliğim elimden alındı, hayallerim susturuldu, ailemin sevgisi benden esirgendi. Ama bütün bunlara rağmen içimde bir ışık kalabildi. O ışık küçücük olsa da bana yön verdi.
Bugün size konuşabiliyorsam, o ışığın hiç sönmemesi sayesinde. Anladım ki insanın en büyük gücü, içinde saklı olan umuttur. O umut olmasa ben çoktan kaybolurdum. Yıllarca sustum ama artık susmuyorum. Çünkü öğrendim ki susmak insanı yok eder, konuşmak ise özgürleştirir. Benim sesim yıllar sonra bile çıkabildi, çünkü kalbim hala atıyordu. Siz de ne olursa olsun sesinizi kısmasınlar çocuklarım. Sesiniz sizin nefesinizdir, ruhunuzdur. Onu kaybetmeyin, asla. Benim ailem bana sırtını döndü ama ben kendi içimde yeni bir aile buldum. Kalemim, dualarım, küçük dostluklarım bana yuva oldu. Ve sonunda şunu öğrendim, gerçek yuva insanın kalbidir. Eğer kalbinizde sevgi ve inanç varsa, hiçbir duvar sizi esir edemez. Ben kalbimdeki yuvayı buldum, bu bana yeter. İhanet en yakınımdan geldi, en çok güvendiğim eller beni bıraktı. Ama yine de ben sevgiye sırt çevirmedim. Çünkü öğrendim ki, ihanet insanı öldürmez ama nefret öldürür. Ben nefret etmedim. O yüzden bugün hala ayaktayım. Nefretin yerine sevgiyi, umutsuzluğun yerine umudu koydum. Ve bu beni yaşattı. Çocuklarım, hayatta en büyük dersim şu oldu. Kimse sizin değerinizi belirleyemez. Babanız, kardeşiniz, anneniz bile olsa, sizin kim olduğunuzu yalnızca siz bilirsiniz. Ben yıllarca hiçbir şey olduğuma inandırıldım. Oysa ben her şeydim, bir kız, bir kadın, bir abla, bir insan. Siz de asla unutmayın, kendi değerinizi kendiniz yazın. Pişmanlıklarım var, evet. Keşke gençliğimde daha cesur olsaydım, keşke hayallerimden vazgeçmeseydim. Ama biliyorum ki hiçbir şey boşuna yaşanmaz. Benim acım, başkalarına ders oldu. Benim suskunluğum, başkalarının sesine yol oldu. Bu bana huzur veriyor. Çünkü kaybettiklerim, başkalarının kazanması için anlam buldu. Hayat adaletini er ya da geç veriyor. Benim adaletim sessiz geldi, ama geldi. Yıllarca yok sayıldım, sonunda kabul edildim. Yıllarca küçümsendim, sonunda değer gördüm. İşte bu, hayatın terazisi. Belki geç işler, ama doğru işler. Siz de buna inanın çocuklarım. Şimdi yaşlı ellerim titreyerek bu sözleri söylüyor ama kalbim huzurlu. Çünkü biliyorum ki ben kaybolmadım. Benim hikayem, benim acım, benim sesim artık unutulmayacak. Ben susan değil, konuşan bir kadın olarak kalacağım. Bu, benim en büyük mirasım. Ve size son bir cümle bırakmak istiyorum. Yıllarca kalbimde taşıdığım o tek cümleyi, beni yok etmeye çalışan her şey, aslında beni yeniden doğurdu.